Allah Allah, işin gücün maytap oğlum. Gel gel. Bak bu kartı yeni takmış buna. Kilidi değiştirmeden takmış bak. Görüyor musun? Sıfır kart harap. Bak buradan buraya patlamış. Bunu da nasıl buluyorsunuz bak. Arkadaşlar kart patladığı zaman değiştirmeden önce patlayan yerin yolunu takip etmeniz lazım. Bakın bu patlak mesela. Bunun yolu nereye gidiyor? Bakın buraya gidiyor. 1, 2, 3. sıradaki. 3. sırada hangi kablo giriyor? Bakın zaten bazı kartlarda yazıyor burada. Door lock diye, kapı kilidi. Yani bu kartı takmadan önce kapı kilidi değiştirmesi lazımdı. Kapı kilidi değişmediği zaman böyle patlıyor. Patlak kart tekrar patlatıyor. Gördünüz mü? Sokete, hangi sokete mesela atıyorum. Şurası patlak diyelim. Yolunu takip edeceksiniz. Soket nereye gidiyor? Bakın mesela buradaki soket nereye gidiyor? Mesela yazıyor burada.
Hotway. Doğru mu ustam?
Ha işte yazıyor işte. Hepsi bak tek tek yazıyor. Onu takip edeceksin.